Maral Atmaca'nın Yaralasar bir eserini okumaya başladığımda kendimi bir anda hikayenin içinde buldum ve elimden bırakamadım. Sedef'in yetimhanede başlayan yolculuğu, o gizemli damgalanma olayıyla öyle bir tempoya kavuşuyor ki, sayfaları çevirirken nefesimi tuttuğumu fark ettim. Maral Atmaca'nın yalın ama etkileyici anlatımı, kurgunun gerilimini ve duygusal derinliğini harika bir şekilde yansıtıyor. Sedef'in karakteri beni çok etkiledi. Güçlü ama bir o kadar da kırılgan. Onun sokaklarda hayatta kalma mücadelesi ve damgacıdan kaçış çabası okurken hem heyecanlandırdı hem de yüreğimi burktu. Kitabın en sevdiğim yanı her bölümde yeni bir sır perdesinin aralanmasıydı. Özellikle o eğitim sahneleri ve beklenmedik dönüm noktaları hikayeye müthiş bir dinamizm katmış. Sonu ise tam bir bomba. İkinci kitabı sabırsızlıkla okumak için can atıyorum. Maral Atmaca'nın kalemi gerçekten güçlü. Betimlemeler sade ama o kadar yerinde ki her sahneyi gözümde canlandırabildim. Polisiye ve gerilim seven biri olarak bu kitabın kurgusuna hayran kaldım. Gençlere kitap okuma sevgisi aşılayabilecek bir eser olduğunu düşünüyorum. Tek kelimeyle mükemmel. Eğer gizem ve macera dolu bir seriye başlamak istiyorsanız Yaralasar bir tam size göre. Kesinlikle tavsiye ederim.